Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Excel tablosunda oluşturduğumuz grafiklerin bir slide sunum dosyasına nasıl aktarılacağını göstereceğimizi bahsetmiştik. Şimdi bu videomuzda bir PowerPoint dosyamıza bu grafikleri nasıl aktaracağımızı göstereceğim. Daha öncesinde tekrardan hatırlatmak isterim. Videomuza abone olup bildirimleri açıp ve videoları beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Şimdi bir PowerPoint dosyası açıyoruz. İlk açtığınızda zaten böyle bir ekran gelecektir. İlk slaydı eklemek için dokunun, tıklayın diyor. Basıyoruz. Böyle bir sayfa geliyor. İşte başlık eklemek, alt başlık eklemek. Ben genelde bunları siliyorum çünkü kullanmıyorum. Bunları sildik diyelim. Aynı slayttan slaytı çoğalt diyelim. İki tane slaytımız olsun. Birinci sayfamız burada. Şimdi ilk grafiğimizi buradan grafiğin en alt tarafından ya da en üst tarafından bir kere tıklayarak sağ tuşa basıp kopyala diyoruz. Aynı şekilde buraya da gelip bunu yapıştır diyoruz. Şimdi bu uzun yolu biraz. Biraz da bilgisayar bilginiz varsa zaten bu grafiğe basıp Ctrl C, PowerPoint sayfasına gelip Ctrl V ile işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Şimdi grafik Excel sayfasından geldiği için bu şekilde küçük geliyor. Bunu slide'da gösterirseniz eğer sayfanızda bu şekilde küçük olarak gözükecektir. Slide'da gösterilmesinin esas sebebi de zaten grafiklerin biraz daha büyük olmasıdır. Bunu da yanlardaki işte büyütme seçeneklerinden şu şekilde büyütebilirsiniz. Tam sayfaya denk getirmeye çalışın. Çünkü büyük yaparsanız bu sefer de sayfanızdan taşar ve grafikler göstermez slide gösterisinde. Excel sayfasında grafiğin içerisindeki başlıkların punto ayarlarını yapabildiğimiz gibi PowerPoint'te de yapabiliyoruz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekir. PowerPoint'i özellikle bir sunum cihazından gösterilecekse, bir toplantı salonunda gösterilecekse en aşağı yazıların karakterleri 18 ya da 16 olmak zorundadır ki bu sunum cihazından gösterilen PowerPoint dosyasındaki yazılar rahatça okunabilsin. Şimdi başlığımızı 20 punto olarak ayarladım. Erkek ve kız öğrenciler zaten 20'ymiş. Bunu Excel'de ayarlamıştık biz daha önce. Bunu şu şekilde biraz küçültelim. Çok büyük. Biraz daha. Evet. Bunu da yine kalın yapalım. Belli olsun. Şimdi buradaki veri değerleri de şu anda 14 puntoda. Bunları da 18 yapalım.
Şu şekilde. İsimler 12 punto olarak ayarlamıştık. Çünkü Excel'de 14 ve üzerinde kaymalar oluyordu. Burayı da yine 20 yapalım ve bu şekilde okunabilirliğini artırmış olalım. Yan tarafta metrajlarımız var. Bu metrajlar aslında silinebilir. Bu şekilde grafiğe, hatta şöyle göstereyim silinme şeklini de. Buradan sil dediğinizde grafikte de bir genişleme alanı yaratabilirsiniz. Buradan genişletebilirsiniz. Fakat bu metrajlar birçok işe yaramaktadır. Bazen veri etiketlerini unuttuğunuz noktalarda, yani burada gösterme gibi unutulan noktalarda buradaki metrajlar işinizi görecektir. O yüzden size silmenizi tavsiye etmem. Fakat diğer değerlerden biraz daha düşük şekilde, yani punto ayarını biraz daha küçük şekilde vermenizi öneririm. Çünkü bunların fazla göze batmaması daha iyi olur. Hatta şuradan kalınlığı da kaldıralım. Bu şekilde olursa daha iyi olur. Şimdi slide'da bunları gösterirken ikinci sayfaya da diğer grafiğimizi alalım Excel'den. Atıyorum şu grafiğimizi alalım. Sunumunda nasıl olduğunu göstermek açısından bu ikinci sayfayı aldım. Yine slaytımızı bu şekilde büyüttüm. Buradaki değerlerimizi yine biraz yüksek verelim. Burayı da 14 verelim. Veri etiketlerini ekleyelim. Dikkat ederseniz düzenle dediğimiz için Excel'e geldi. Dikkat ederseniz veri etiketleri çok küçük gözüküyor şu anda. Bunun sebebi de Excel'de 9'la otomatik olarak geldiği için 9 puntoyla bu yüzden böyle gözüküyor. Bunları 18 yapalım, yine gözüksün. 18. Evet. Şimdi burada dikkat ederseniz veri etiketlerinin birkaç tanesi çizgi üzerine geldi. Bunları da taşımak için şu şekilde kullanabilirsiniz. Tam noktanın üzerine. En azından çizgiyi de hani göstermiş olmak açısından. Bunu da yine şöyle noktanın üzerine alalım. 150'yi de aynı şekilde. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Erkek kız oranını da yükseltelim puntosunu. Bunu da yukarıya alalım ki grafiğimiz biraz daha büyütebilelim. Aynen. Tamamdır. Grafik başlığını buradan silebiliriz. Buraya bir şey yazmamıza gerek yok.
Şimdi burada oluşturduğumuz PowerPoint sunum dosyası genelde firmalarda ya da işte iş alanlarında sunum yapmak için kullanılıyor. Bunun da şu şekilde tam ekran olarak gösterdiğimizde bu sizin sunum cihazınızın ekrana yansıtacağı yani görüntü bu şekilde olacaktır. Buradan zaten mouse'un tuşları ya da klavyenin tuşlarıyla ileri geri yapabilirsiniz. E, burada yapmış olduğumuz seçenekte erkek ve kız öğrencilerin sayılarının birbirine oranını görüyoruz. İlkokulda, ortaokulda ve lisede. Aynı grafiği bu şekilde farklı bir grafikte de göstermiş olduk. PowerPoint yani Excel grafiklerini PowerPoint'e aktarma şekilde bu videomuzda göstermiş olduk arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız eğer bizleri takip etmeyi unutmayınız. Bildirimleri açıp videoların altındaki beğen ikonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Destekleriniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim hocam.